Efendim merhabalar, iyi akşamlar. Basketbol Sanatı'nın tahmin kuşağının yeni bölümüne hoş geldiniz diyelim. Bugün 19 Mart'ı 20 Mart'a bağlayacak olan gecede NBA'de oynanacak maçlar için karşınızdayım efendim. Her zaman olduğu gibi derslerime çalıştım, ev ödevlerimi yaptım. <laughs> Analizlerim hazır efendim ve karşınızdayım. Kanalımıza tabii bu vesileyle yeni katılan izleyicilerimize de buradan hoş geldiniz diyelim. Keza katıl butonunu kullanıp destek veren Mamba Forever üzerinden veya katıl grubumuz olan Mamba Akademi'ye katılan üyelerimize de buradan en başta bir teşekkür etmek istedim efendim. Umarım keyifleri iyidir. Bir Euroleague akşamındayız. Bildiğiniz gibi onu da söylemiş olayım. Dostum Adamın Gol Diyor TV ile birlikte bir yayına imza attık ve bu akşam oynanan 19 Mart akşam oynanan ve 20 Mart akşamı da oynanacak olan maçları yorumladık efendim. Bir hatta videomuz daha gelecek çift maç haftasında olduğumuz için. Perşembe sabahı o da Adamın Gol Diyor TV'de yayında olacak efendim. Euroleague gurmeleri serimiz hız kesmeden devam edecek diyelim. Tekrardan hoş geldiniz diyelim. Bugün efendim 5 tane maçımız var NBA'de. Bir maçı o da Orlando Charlotte olmak üzere katıl grubumuz olan Mamba Akademi'ye ayırdım. Oradaki kuponumu da değerlendireceğim. Kalan ama 4 maçı sizlere yorumlayacağım efendim. Bir de oyuncu bahisim olacak. Bugün toplam 5 maçla 5 tane tahminle günü kapayacağız. Hızlı bir yayın olacak efendim. Hızlı şekilde sizlerle analizlerimi, hazırladığım notları paylaşmak istiyorum. Akabinde oyuncu bahislerini de paylaşıp efendim yayından çıkacağım yavaş yavaş. Umarım sağlığınız da iyidir diyelim. İyi bir akşam geçirmeniz dileğiyle hepim için tabii ki. Benim için de öyle. <laughs> Hadi efendim başlayalım. Gecenin ilk maçı sabah karşı 2'de oynanacak olan Washington Wizards kendi sahasında Houston Rockets'ı ağırlıyor. Efendim şöyle Washington cephesinde ya zaten All-Star arasından <laughs> sonra sadece 2 defa galibiyet alabilen bu takımda bir de eksikler baş gösterdi. İyice hani tanking dediğimiz maçları bile bile kaybetme modunu açmış durumda Washington ve şöyle takımın en önemli oyuncularından ilk 5 çıkan Kyle Kuzma'nın durumu belirsiz. Yine ilk 5 çıkan Deni Avdija olmayacak. İlk 5 çıkan Tyus Jones olmayacak. Yedek oyunculardan Landry Shamet yok. Omoruyi yok. Keza takımın pivotu Marvin Bagley yok. Takımın çaylak oyuncusu ve iyi de bir sezon geçiriyordu. Fena da bir sezon geçirmiyordu. Bilal Coulibaly sezonu kapattı. Washington Wizards'ın bir hayli eksiği olduğunu söyleyebiliriz. Karşılarındaki Houston'da ise bildiğiniz gibi temsilcimiz, canımız, ciğerimiz Alperen Şengün'ümüzün sakatlığı var. Tabii hani korkulan olmadı Allah'tan, şükürler olsun ki. Onun dışında Cam Whitmore yine başka bir çaylak oyuncunun sakatlığı devam ediyor. Tari Eason da sezonu kapatmıştı bildiğiniz gibi. Efendim Washington Wizards son 4 maçının hepsini kaybetti. Memphis, Houston ve deplasmanda yine Chicago'yu kaybettikten sonra iç sahada Boston'dan 26 sayı fark ettiler en son maçlarında. Ya tabii ki şu anda NBA'nin en formsuz, en kötü takımları ki puan tablosunda da sıralamada güç dengelerinde de şu anda son sırada gelen 30. gelen bir takımdan bahsediyoruz. Ve bu kadar da eksiği varken bu akşam yani Washington Wizards'ın yanında yer almak gerçekten zor. Şu anda yani akıl almaz bir hem oyuncu niceliği, niteliği her bakımdan hem sayıcı eksikler hem kalite olarak eksikler. O yüzden Washington Wizards'ta herhangi bir şekilde sayı Veya taraf yönünde güvenmek mümkün değil. Houston cephesinde ise efendim şöyle Alperen Şengün sakatlandıktan sonra biraz daha oyun tarzlarını değiştirdiler. Biraz daha 4 kısalı oyuna döndüler ve Fred VanVleet, Jalen Green'in katkısı, işte Amen Thompson, çaylak oyuncunun katkısı, yedek pivot, işte Jock Landale'ın ikinci beşten gelişi, Jabari Smith'in 5'e geçişi vesaire derken enteresan bir kadro oluştu ve Houston Rockets şu anda son 5 maçını kazanmış durumda. Gayet formdalar. Yani o play-in yarışında Batı'da biraz düşmüş, biraz geriye düşmüş gibilerdi ama son 5 maçlarının hepsini kazanınca Batı'da şu an 11.liğe kadar yükseldiler ve şu anda Batı'da 10. olan play-in'in son sırasında bulunan Golden State ile aralarındaki maç farkını 3'e indirdiler efendim. Sadece 3 maç gerisindeler. Bugün de Washington deplasmanından galibiyetle çıkarlarsa ki beklenen o iki maça inecek aralarındaki fark diyelim Golden State'le. Yeniden bir umut, bir ışık belirdi ki yani Alperen Şengün'ün sezonu kapatmadığını düşündüğümüzde Houston adına bir ihtimal play-in'e kalırsa bu takım Alperen Şengün'ü de canımızı ciğerimizi de izleyebileceğiz diyelim efendim. Ya buradaki tercihim şöyle olacak. Bu iki takım aralarında bir kez maç yaptı bu sezon. Onda da Houston Rockets kendi sahasında 16 sayı farkla mağlup etmişti Washington Wizards'ı. Yani şöyle söyleyeyim, Washington Wizards bu kadar eksikken hem nicelik hem nitelik olarak ben herhangi bir varlık gösterebileceğini sanmıyorum. Son maç çünkü son maçlarında Boston karşısında Jared Butler'lara kadar düşen bir rotasyon vardı sakatlardan vesaire. Ben bugün Houston'un bir şekilde maçı kazanmasını bekliyorum. Ya şu da aklımı bulandırmıyor değil. Yani günün en banko bahislerinden, en net bahislerinden biri olması sebebiyle NBA'de bu özelliği sever. Bildiğiniz gibi dün Indiana Pacers maçında da onu söylemiştim. Indiana'nın maç sonu bir en çok oynanan bahisler arasındaydı ve ne yazık ki o kopardılar yani oradan Cleveland'ın galibiyetini çıkardılar. O yüzden yani tabii ki göz var, izlem var, akıl var, mantık var ama bunu da aklımızda bulundurmak gerekiyor. Ama ben çok da uzatmayayım artık. Benim buradaki tercihim efendim Houston Rockets'ın tertemiz bir galibiyet çıkarması olacak buradan. Belki ilk yarı zorlanırlar vesaire bilmiyorum ama maçın sonunda bir şekilde Houston'ın finish çizgisini önde bir tamamlamasını bekliyorum. Benim buradaki tercihim o yüzden Washington Houston eksi 7.5 handikaptan 2 olacak. Yani Houston Rockets bu maçı en az 8 sayı üzerinde farklı kazanır olacak efendim. İddaada şu anda oranı 1.46. Keşke efendim bir sonraki maçımız olan Brooklyn Nets kendi sahasında New Orleans Pelicans'ı ağırlıyor. Efendim şöyle eksilerden başlıyorum. Her zaman olduğu gibi Brooklyn Nets cephesinde Dorian Finney-Smith'in belirsizliği var. Ben Simmons sezonu kapattı. Pelicans'ta ise son maçta oynamayan Herb Jones ve Larry Nance Jr.'ın ikisinin birden oynayacağını söyledim. Rotasyon tamamlandı. Önemli bir eksileri olmayacak efendim. Brooklyn Nets şuradan başlayalım. Son 4 maçında 3 mağlubiyet 1 galibiyet aldı. Cleveland deplasmanda 20 sayı farklı yendikten sonraki yılın en sükseili, en ilginç maçlarından biriydi. Yine deplasmanda sırasıyla Orlando, Indiana ve en son olarak San Antonio deplasmanda yine uzatmada maçı kaybettiler. Yaklaşık 2 haftalık bir aranın ardından Brooklyn Nets kendi sahasında sahaya çıkacak. 2 haftadır deplasman turnesindelerdi. Hep tabii şunu söylemeyi severim ben. İç sahada düzeltiyorum. Uzun deplasman turnelerinden dönen takımların iç sahadaki ilk maçları biraz daha eğlenceli, biraz daha iyi geçer, biraz daha tempo yapmaya çalıştılar diye.
Onu da aklımızda bulundurmakta fayda var. Brooklyn Nets şu anda doğuda 11. efendim. Yani 10. olma ihtimalleri biraz düşük tabii ki, 4 maç aralarında fark var Atlanta'yla ama hani kovalamaya devam edeceklerdir ama sezonun tabii hayal kırıklıklarından biri olduğu kesin Brooklyn Nets'in. Her oyuncusu tel tel döküldü yani sezon bazında bakarsak Mikal Bridges'da, Cam Johnson'da, bir Cam Thomas iyiydi, onu bir standarda oturtabiliriz ama Dennis Schroeder'dır gerçi Toronto'dan geldikten sonra fena oynamıyor. Pelicans cephesinde ise efendim son 4 maçının 3'ünü kazanan bir Pelicans var. Deplasmanda Atlanta'yı rahat yendikten sonra iç sahada Cleveland'da kaybettiler. Sezonun en enteresan maçlarından birini oynadılar. Akabinde ama hemen reaksiyonu verdiler. Clippers'ı iç sahada mağlup ettiler ve son maçlarında Portland'ı kendi sahalarında çok çok rahat geçtiler. Şu anda Batı'da 5. sırada bulunuyor Pelicans ve hemen arkalarında onları kovalayan Sacramento, Dallas, Phoenix'e o kapıyı tamamen kapatmak istiyorlar. Yani bu maçta Brooklyn Nets'e karşı alınacak bir galibiyet ve bu tarz düşük profil takımlara karşı alınacak galibiyetler Pelicans için çok önemli tabii. Playoff'taki yerini korumak adına, hatta Clippers'ın 4. sırada bulunan Clippers'ın da yerini almak adına bugün ben New Orleans Pelicans'tan bir galibiyet bekliyorum ama dediğim gibi yani Brooklyn Nets burada daha tempolu oynamaya çalışacaktır. Kendi sahasında çünkü 2 haftalık aranın ardından ilk defa sahaya çıkacak. Ben maç sonu handikaplarından kaçarak o yüzden şöyle bir tercihe gitmek istiyorum. Onu belirtmek isteyeyim. Brooklyn Nets'in ben tempoyu çok düşürmeyeceğini düşünüyorum. New Orleans Pelicans'ın da bu işine gelecektir. Yani New Orleans Pelicans'ın maçı kazanmasını beklemekle beraber handikap riskine girmeden ben New Orleans Pelicans'ın sayı baremine gitmek istiyorum efendim. O da şöyle olacak. Brooklyn Nets, New Orleans Pelicans. New Orleans için deplasman 109.5 sayıdan üst diyorum efendim. İddaada oranı 1.47. Yani New Orleans bu deplasmanda en az 110 sayıyı bulur demek istiyorum. Bu bahiste onu söylüyor zaten. Dediğim gibi New Orleans maçın favorisi ama temponun artması ihtimalinden dolayı 110 sayıda bulunmayacak bir sayıda New Orleans için. Geçtik efendim bir sonraki maçımız olan San Antonio Spurs kendi sahasında Dallas Mavericks'i ağırlıyor. Dallas cephesinde Luka Doncic'in bir belirsizliği vardı. Oyuncu açıklandı. Keza yedek oyun kurucu Dante Exum'un da ayak sakatlığından belirsizliği vardı ama onun da oyuncu açıklandı. Onun için önemli bir eksikleri olmayacak. Sadece Josh Green yok. San Antonio cephesinde ise beyin sarsıntısı protokolüne gelen Zach Collins'in olmayacağını söyleyelim. Efendim şöyle yani iki takım için de enteresan önemler arz eden bir maç. San Antonio üst üste iç sahada iki maçını kazanmak isteyecek. Son 4 maçında 3 tane mağlubiyet, bir galibiyet alan San Antonio var. İç saha turnesinde, iç saha fikstüründe diyeyim daha doğrusu. Golden State, Houston ve Denver'a kaybettikten sonraki alınabilecek yani yenilgiler, mağlubiyetler, fikstürün zorluğu. Son maçlarında kendi sahalarında Brooklyn Nets'i uzatmaya götürdü maçı. Kazandı San Antonio. Bugün de Dallas'ı yenmek adına sahada olacaklar. Tabii San Antonio'nun hedefsiz olduğundan bahsetmekte fayda var. Şu anda Batı'nın 15. San Antonio ve herhangi bir playoff hedefleri yok. Tamamen gençleri parlatmaya çalışıyorlar. Koç Popovich, emektar Kurt hoca Biraz daha gençlere yatırım yapmaya çalışıyor. Tempolu basketbol oynatmaya çalışıyor. Dallas cephesinde ise onlar da bir All-Star arasından sonra bildiğiniz gibi o takasların akabinde bir çıkış yakalamışlardı. Sonra Doncic'in sakatlığı, Kyrie'nin sakatlığı derken bir düşüş yakalamışlardı ama son maçlarda yeni çıkışa geçtiler. Son 4 maçlarında 3 galibiyet alan bir Dallas Mavericks var. Chicago deplasmanında 35 sayılık farkla gelen bir galibiyetin akabinde iç sahada Golden State'e mağlup ettiler. Yine deplasmanda Doncic'in oynamadığı maçta iyi direnseler de Oklahoma'ya kaybettiler. Ve son olarak pazar gecesi oynanan maçta Denver Nuggets'ı kendi sahalarında yenmeye başardılar. Kyrie Irving'in akıl almaz sol eliyle attığı böyle inanılmaz bir basketle beraber. Ve Dallas buraya gayet moralli geliyor. Bu iki takım aralarında bu sezon 3 defa maç yapıldı. Bu 3 maçın ikisi bu baremlerden, bugünkü baremlerden üst oldu. Biri alt oldu. 3 maçta Dallas kazandı. Onu da söylemekte fayda var. Dallas şu anda Batı'da 7. ve bugün en azından Batı'daki 7.liğini korumak veya işte 6.liğe 5.liğe çıkmak istiyorsa hata yapmaması gereken maçlardan biri. Bugün ben Dallas'ın yeteri müddetçe konsantre olacağını düşünüyorum efendim. Benim buradaki tercihim şu şekilde olacak. Ya Dallas'ın konsantre olacağı kesin ama San Antonio'da onlar da sonuçta bir gün dinlendi ve iç sahada her zaman tempoyu artırmaya çalışıyor. Dallas'a çok iyi savunma yapamayan bir takım olarak evet bir nebze olsun sezon başına göre daha iyi savunma yapıyorlar ama ben San Antonio deplasmanında Dallas'ın aman aman savunmaları sıkacağını sanmıyorum. Artan tempo burada bize sayı getirecektir. Benim buradaki tercihim San Antonio Dallas 231.5'tan üst olacak. İddaada şu andaki oranı 1.47. Alternatif bir tercih de söyleyeceğim size, yüksek oranlı. Bir yandan iddaadaki bildiğiniz gibi o combo bahisi olan maç sonucu ve alt üst combo bahisini de kullanmak tercih etmek istiyorum. Benim buradaki alternatif tercihim de şu olacak. Bu maça açılan 234.5'luk baremden o combo bahis içerisindeki maç sonucu 2 ve üst demek istiyorum. İddaadaki şu andaki oranı 2.01. Yani bu şöyle demek, Dallas Mavericks bu maçı kazanır ve minimum 235 sayı çıkar combo bahisi. 2.01'lik bir oran var. Bence temiz bir oran. Dallas'ta bu maçı muhtemelen kazanacaktır diyelim. Efendim geçtik artık gecenin son maçına. Minnesota kendi sahasında Denver ağırlıyor. Gecenin de maçı diyebiliriz. Diğer maçlar çünkü hep tek taraflı gözüküyor. Bir tane takım çok favori gözüküyor ama bu maç gerçekten enteresan olabilir. Efendim başlayalım. Exitlerden her zaman olduğu gibi. Exitlerden hatta başlamadan ufak bir ricada bulunayım lütfen. İçeriklerimi veya videolarımı beğeniyorsanız beğeni atmayı, yorum atmayı, kendi düşüncelerinizi yazmayı ve lütfen abone olmayı da unutmayın. Abonelikleriniz benim için çok değerli. Geride gelmişken tabii söyleyeyim tekrardan, hani yeni abone olan, katıl grubumuza yeni katılan arkadaşlara tekrardan hoş geldiniz diyelim. Katıl grubumuza da söylemiş olayım. Mamba Akademi paylaşımlar yaptığım topluluk sekmesi üzerinden YouTube'da paylaşımlar yaptığım katıl grubumuz efendim. Oraya da bir İlginiz eğer varsa katılmanız hoşuma gider efendim. Destekleriniz her zaman iyi niyetle kabul edilir diyelim. Euroleague veya her gün NBA üzerinden tahminler, kuponlar paylaşıyorum. Güven ikilileri paylaşıyorum. Oyuncu bahisleri paylaşıyorum. Hatta yurt dışında yaşayan katılımcılarımıza vesaire diyelim. Eksiklerden başlayalım artık efendim. Minnesota cephesinde şöyle son maçı dün akşam daha Utah deplasmanında maçı kazandı Minnesota. Son maçta oyuncak gibi gözüküp son anda oynamayan Rudy Gobert'in bugün belirsizliği var ama maçın büyüklüğünden dolayı ben bugün Rudy Gobert'in artık sahaya çıkacağını düşünüyorum. İnşallah bugün sahaya çıkarsın Rudy Gobert. Onun dışında dün John Collins'i hastanelik eden smaç yaparken üstünden smaç basıp hastanelik eden Anthony Edwards'ın o pozisyonda parmağı sakatlanmıştı. Onun da bugün belirsizliği var. Keza yedek pivot Naz Reid'in de belirsizliği var kafa sakatlığından. Karl Anthony Towns'un ise sakatlığı devam ediyor. Yani Rudy Gobert'in oynamasını düşünmekle beraber maçın gene büyüklüğü vesaire Anthony Edwards'ın bir şekilde oynayacağını düşünüyorum ama Anthony Edwards'tan da enteresan bir hani MR çekilecekti. Kötü bir sonuç almayız inşallah diyelim. Denver cephesinde önemli bir eksik olmayacak efendim. Şöyle söyleyelim. Minnesota son 4 maçının 3'ünü kazandı. Deplasmanda geldi bu maçların hepsi bu arada. Lakers deplasmanda kaybettikten sonra ki Karl Anthony Towns ve Rudy Gobert yoktu o maçta. Akabinde yine deplasman turnesinin devamında Clippers'ı yendiler. Utah'ı iki defa yendiler ve bugün Denver karşısına çıkacaklar. Dün Utah deplasmanında yine temiz bir galibiyet aldılar. Utah'ı düşük skorla tuttular ki ben de yayında söylemiştim. Utah yine ev sahibi alt almıştım. İki defa üst üste Utah ev sahibi alt alıp kazandık. Tabii kısmen yorgun olacak Minnesota. Denver cephesinde ise Denver uzun süreli bir galibiyet serisinin akabinde Batı'nın da zirvesine çıktıktan sonra son maçta Dallas deplasmanında kaybettiler. Son 4 maçlarında da tabii 3 galibiyet aldılar. İç sahada Toronto'yu yendiler. Deplasmanda Miami, deplasmanda yine San Antonio yendikten sonra deplasmanda Dallas'a kaybettiler. Yani Dallas maçı gerçekten Denver'ı üzmüş olmalı. Batı'nın şu anda 3. sırasına düştüler. Bugünkü rakipleri de Batı'nın 2. sırasında bulunan Minnesota olacak. Tabii iki takımın da yani biri ikinci biri üçüncü Batı'da şu anda playoff yarışında ama iki takımın da aynı galibiyet mağlubiyet sayısında olduğunu söyleyelim. Yani sadece onları averaj ayırıyor ve bugün kazanan takım ikinci sıraya kesin oturacak net bir şekilde Batı'da ve yani o artık son düzlüğe gelirken playoff yarışında gayet önemli bir avantaj elde edecek. Benim buradaki tercihim efendim şöyle olacak. Bu iki takımın aralarındaki ilk maçta Minnesota'nın kazandığını söylemekle beraber biraz yorgun bir Minnesota. Anthony Edwards'ın işte parmak sakatlığı, Rudy Gobert oynayacaktır muhakkak ama ne olursa olsun Karl Anthony Towns'un eksikliği, Denver'ın son maçı Dallas deplasmanında kaybetmesi, reaksiyon vermek istemesi, şampiyonun yüreğini asla hafife almayın demiş Rudy Tomjanovich, eski koç. Ben Denver'ın burada bir reaksiyon göstereceğini düşünüyorum efendim. Burada sert bir maç olacaktır. Ben Denver'ın ama maçın sonunda, o sert maçın sonunda finish çizgisine ulaşacağını düşünüyorum. Nikola Jokic'in, Jamal Murray'nin, Aaron Gordon'un, Kentavious Caldwell-Pope'un önderliğinde. Benim o yüzden buradaki tercihim Şöyle olacak. Nişte bir tercih vereceğim burada. Dikkat kesilin efendim. San Antonio Dallas maçında olduğu gibi direkt buradaki tercihim combo tercihi olacak. Buradaki tercihim Minnesota Denver maçında maç sonucu 2 ve alt olacak. İddaa maç sonucu 2 ve alt baremini biraz daha düşük belirlemiş. Ortadan seçtiği için. O da 213.5, yani maç sonucu 2 ve 213.5 baremden alt combo bahisini önermek istiyorum. İddaada şu andaki oranı 2.09. Ben bu maçta Denver'ın kazanmasını ve Denver kazanırken de 213.5 baremden altta kalmasını bekliyorum maçın. Rudy Gobert de inşallah oynarsa maçın tabii alt olmasında büyük bir faktör olacaktır kendisi diye düşünüyorum. Ama tabii ki hani bu iki, yani oran yüksek gelirse Denver'ın galibiyetini oynayabilirsiniz. Ben Denver'dan net, net bir şekilde reaksiyon maçı bekliyorum efendim. Deplasmanda olsa. Tabii Minnesota iç sahaya dönecek deplasman fikstürü sonrasında ama biraz yorgun olacaklar. Sebeplerini de söyledim diyelim. Efendim maçları bitirmiş olduk. Lütfen beğenilerinizi, aboneliklerinizi ihmal etmeyin diyelim tekrardan. Bugün efendim size bir tane oyuncu bahisim olacak. O da şöyle: Orlando Magic'in pivotu Wendell Carter Jr.'ın sayı, rebound, asist toplamında 20.5'u geçmesini bekliyorum efendim. Wendell Carter Jr. sayı, rebound, asist toplamında 20.5'u geçer. 20.5'tan üst diyorum. Tabii bu tercihimi yurt dışında yaşayan takipçilerimize söylediğimi tekrardan hatırlatmış olayım. Oyuncu bahislerimiz de bitti efendim. Oyuncu bahisi bölümümüz de bitti. Efendim kendinize iyi bakın. Bol şanslar. Bugün toplam 4 maç tercihi, bir tane oyuncu bahisi tercihi, 5 tane tercih paylaştım. Yarın daha fazla maçımız olacak. Ölmezsem karşınızda olacağım. Lütfen desteğinizi esirgemeyin. Emeğe saygı diyelim. Umarım da şanslı oluruz diyelim. Şans yanımızda olsun. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere.